Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Narkoz. Bugün sizlerle beraber pokerin hesap tanıtımını tekrardan çekeceğiz. Hesap ne durumda göstereceğim. Bu arada poker hesabı satılıkta. Hani yazmak isteyenler olursa alıcılar yazabilir. Yorumlara yazarsanız ben size oradan artık iletişim hesabı falan vereceğim. Oradan konuşabiliriz. Şimdi poker hesabımıza ilk başta çantamızdan başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi ekipmanlar full. Ne olarak full? Kırmızı ekipmanlar 80'lik setimiz dizili. Çoğu artı 80'e basılmış gördüğünüz gibi zaten en önemli kısım silah, zırh, kask ve aksesuarlar. Onlar 80'e basıldıktan sonra artık zaten altının bolluğu yaşadığı için hesap. Kolyemiz var. Yüzüklerimiz var. Onları da yavaş yavaş basılıyor. Şimdi başka ne gösterebilirim size? Tabi hesapta çok şey var. Şu an 241k saldırısı var. Defansı 185k. Gördüğünüz gibi sihirli saldırı falan önemsiz zaten. Sihirli defansımız 200k. 843k'da HP'miz var. Kritik ve blokelerimiz göründüğü gibi. Ruh mührü iyi kasıldı. Neredeyse fullenecek. Yani neredeyse dedim bir aylık işi var gibi. Bir iki aylık işi. 80 level son zaten. Hatta şunları da basayım. Şu an 72 level %168 bir ekstra etki veriyor. Sonra kader çarkımız var. Kader çarkımız biraz düşük. İsabetimiz 10. Korumamız da 6 level. Ejderha dövmemiz yarının bir tık üstü. 9 veya 10 levelde fulleniyor zaten. Şu an gördüğünüz gibi tüm özelliklere gireyim, şuradan göstereyim. 1600 zırh alıyoruz. 1300 de güç alıyoruz. Şuradan gelişme şartımız, özellik sınırımız 450 zaten şu an. Bunlar zaten şu an 237 parça da var. Aslında basılabilir. Ama şu an bozmak istemiyorum çünkü hepsi güç artı da liderlik eksi de, diğerlerinde de zırh artı da liderlik eksi de denk gelmişken bir daha hani çok biriktirmediğim sürece bozmayacağım burayı. Onurumuz 111 ideal, yeterli seviyede şu an. Çarın en eksik yanı savaş alanı çok girilmiyor çara. Onur aşırı düşük. 86k, hani bu SG'ye göre inanılmaz düşük. Burası da böyle şu an VIP gösterim. VIP'ye son 40.000 elmas, sonra VIP 17 olunuyor. 40.000 elmas da ne kadar yapar? 3510k yapsa 14.000 liraya VIP 17 hesap olacak.
Şimdi başka ne kısmımız var? Peri kısmımızı göstereyim. 110, 115K bir peri var. Athena'mız var. 5 yıldız mor 6 yıldıza doğru devam ediyor. Perincilerimiz neredeyse full. Çok az bir kısım var. Buraya bir etkinlikte herhalde perinciler toplanırsa burada fullenir. Potansiyel zaten full. Eserlerimiz gördüğünüz gibi böyle. Etkileri de zaten sağda gözüküyor. Amazon kasılıyor ikinci olarak. Yani Amazon kasılıyor dedim. Çok ekstra bir şey yapılmadı. Gördüğünüz gibi mavi 2 yıldız. Potansiyel basıldı buraya 150 tane falan. Potansiyel seviyemiz bu durumda. Aynen. Şimdi ekipmanları, peri ekipmanları gördüğünüz gibi 3 tane SSS var. Diğerleri SS. Amazon'da 5 tane var. Neredeyse full. Diğerleri de böyle zaten, çok önemi yok. Beceriye gerek yok, niteliğe gerek yok. Terfi kısmı zaten bu parçalar yeni çıktı. Yani bu kadar kasıldı. Zor yani bu parçaları yapmakta ki perinizi turuncu istiyor. Bir de perincisini full istiyor zaten. Perincisi neredeyse full. Şimdi başka ne o? Bineğimizi, binekleri göstereyim. Ruh değerimiz yüksek. 33K yakın bir ruh değeri var. Şöyle kabaca göstereyim. Güzel ya, binekler değil. Çara son binekler alınmadı. Ama çoğu binek var şu an. Başka beceri kısmımıza girelim. Zaten kadehlerimiz full artı 35 bir beceri puanı geliyor oradan. Yüzük becerilerimiz böyle level 3. Uzmanlığımız yani kodeksimiz toplam kodeks seviyesi 206 level. Okçu kodeksi full. Yani full değil, 80 levelde şuraya da bir tane ekstra basıyorsun. Öyle full değil. Yoksa pasiflerden gelen özellikler full. Burada alacağımız büyücü kodeksinde 3 tane pasifimiz, pardon 4 tane pasif özelliğimiz kalmış. Ejderha kodeksinde de 3 tane kalmış. Yani toplam bir 7 pasif özelliği de alacağız. Ortalama ona da bir 7K dersek 7K bir eksiğimiz var sadece SG olarak buradan. Sembollerimiz böyle. İyileştirme sembolümüz full. Soketlerimiz şu şekilde. Direkt bonusunu göstereyim. 4200 saldırı alıyoruz. Kritik 3500, bloki 2800 alıyoruz. Yeteneklerimiz böyle. Şunu da göstereyim. 244 level yeteneğimiz var. Gayet iyi bence. Kaderlerimize bakalım. Kaderlerde olması gerektiği gibi çok ekstra bir yönü yok. Pasifler, en önemli pasifler 10 level. Saldırımız 10 level zaten. Şimdi şu pasifler de fullenir. Şu pasifler de önemli.
Bakalım başka aklıma gelen bir şey var mı? Unuttuğum bir şey var mı? Şuradan bakalım. Fashion'larımızı gösterelim. Fashion'dan gelen özellikler 1532 güç geliyor. Zırhımız 1500 geliyor. Bedenimiz 652. Zeka zaten sadece temel özelliklerinden geliyor. Şimdi neredeyse gördüğünüz gibi hepsinin artması tam. Bir silahımız eksik. Yani iki silah, iki tane S seviyesi silahımız eksik. Zaten C'lere, M'lere fashion basmaya çok gerek yok. Zırhımız bu seviyede. Yani şu an kabataslak fashion'ları gösteriyorum. Böyle fashion'larımız da var. Ünvanım. Ünvanlar en güçlü lord zaten. Sıralamayı göstereceğim ama sıralama bozuk çünkü peri çıkartılıyor, soyunuluyor, moyunuluyor. Gördüğünüz gibi şimdi ikinci SV ikincisini göstereceğim. SV birincisi zaten poker, SV ikincisi de bayram, yani otantik 822K. Yani 80K bir fark var SV ikincisiyle. Çok kolay kolay düşmezsiniz SV ikinciliğine alırsanız hesabı. Uzmanlığımızı göstereyim. Uzmanlıktan 110K sevgi alıyoruz. Burası fullendi. 80 level full zaten. 9 kalite. Şimdi iki tane sadece 8 level var. 8 kalite var. Onlar da zaten sihirli saldırı, defans falan veriyor. Bu da sihirli saldırı veriyor. Geri kalanlar 9 artılar basılıyor. Gördüğünüz gibi bunun artıları basılıyor. Şu an bu 80 olacak. Yavaşça fulleniyor yani. Buradan artık alabileceğimiz çok ekstra bir seviyeler kalmadı. Başka olarak bakalım. Buradan değil, refahtan girelim. Süper aylık kart açık. 10 günü kalmış. 300 bağlı elmas geliyor günlük. Başka başka. Çok da başka bir şey kalmadı gibi. Kutsamalara bakabiliriz. Damga kutsamalarına. Level 1 9 yıldızım bir damgamız var. Armamız da çok basılmıyor EP verdiği için. Kutsamayı çok basmadık. Silahımız 6 yıldız. Zırhımız 7 yıldız. Kaskımız 4 yıldız. Aksesuarlar 3 yıldız 3 yıldız. Aksesuarların yıldızı düşük. Aksesuarları basmak da önemli. İyi saldırı geliyor çünkü. Bakalım başka. Yanlış yere girdim. Şu yeni gelen şeyi de göstereyim bunu. 4 yıldızımız var, 3 yıldızımız var. Bunlar zaten çok parayla işi yok. Bunu günlük yapacaksınız. Şansınıza bağlı çıkan şeyler. Yıldız gücümüz var burada. Buna göre de yıldızlarımızı vereceğiz. Bu seviyede buradan da birkaç özellik alıyoruz. Şu özellikleri alıyoruz zaten. 2K saldırı falan. Fena değil ya. Oyuna bir değişiklik getirdi en azından.
Bakayım başka yapacak bir şey var mı? Gösterecek bir şey. Peri'yi gösterdik. Binekleri gösterdik. Yani genel her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum şu an. Dediğim gibi hesap satılık, yorumlara yazıp hani ciddi alıcıysanız yorumlara yazabilirsiniz. İrtibat sağlanabilir diyecekken SS seviye ateş attı. Bakalım. Gerçi ateşte hepsi vardı ya. Saat kısmı. Aynen. Athena'ya yazsaydım bari. Neyse. Ya video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu arada ucuza elmas satın almak isterseniz Dijipin'de açıklamaya bıraktığım linkten alabilirsiniz. Gerçekten gayet ucuz. Çünkü oyun içinde bildiğiniz gibi dolar kuru farklı hesaplanıyor. 44 veya 45'ten olması lazım dolar kuru. Hani 10K elması 4400 TL falan yapıyor ama sitelerde bunu daha uyguna, hatta bayağı uyguna bulabiliyorsunuz. Dijipin adresini aşağı bırakacağım, oradan satın alımlarınızı yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Poker hesabını tanıttım size. Şimdilik video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.